Söyleyelim. 0-0'lık oyunu şimdi Mehmet Özkan ve Ümit Özat'a soracağız. Ne bekliyorduk, ne bulduk, neler söyleyeceksin Ümit, senle başlayalım. İlk 45 dakikayı nasıl değerlendiriyorsun bizlere?
Ben bu oyunu yani ilk defa Fenerbahçe Avrupa'da böyle bu seviyede bir maçı oturaklı götürüyor. Yani insanların böyle hani derler ya korkudan böyle hop oturup hop kalkları bir maç değil.
Hop oturup hop
Bir defa 10 kişi topun arkasına geçmeye çalışıyorlar. Biraz sıkıntı. O İsmail'in işte önde Mert Hakan'ın baskıya gittiği zamanlarda stoperlerin biraz geriye kaçması takımın boyunu uzatmasına ve yorulmasına neden oluyor. O baskıda birinde İsmail geç kaldı, birinde Mert Hakan geç kaldı. Orada geç kalmasalar pozisyon bulmak işten bile değil. İşte orada stoperlerden bir tanesi ön libero gibi çıkıp diğer üçü arkaya böyle kapansalar en azından atak orada biter. Bütün takım bir anda 60 metre böyle bir hışımla geri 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 koşmak zorunda kalmaz.
koşmak zorunda kal.
Ama onun dışında bugün Mert Hakan'ı çok beğendim. Çok doğru yerden atağa gidiyor. İki tane pozisyonu var.
Evet.
Şut öyle ceza sahasına
Biraz yatsaydı o topa, biraz daha yatsaydı.
Tadiç muhteşem bir pozisyon oyunu oynuyor. Top rakipteyken böyle iç orta saha gibi içeri giriyor. Bek gelirse beki kovalıyor. Maç boyunca adamların bana göre en organize oyunu Gudmundsson'un işte Djiku'nun çıkarttığı pozisyondaki
Evet. O da zaten senin söylediğin gibi, çok özür dilerim Ümit.
estağfurullah.
O geri koşuyorsun. O baskıdan çıktığı zaman o 4'e 3 gibi kalıyor Fenerbahçe.
Evet.
Yani orada bitiremediğin için o pozisyonu yiyorsun.
Orada o hata bitiremediği zaman onu yemek zorundasın. Bütün takım geri dönüyor. Nitekim onda da Djiku inanılmaz bir müdahale yaptı. Çağlar da yaptı ama Djiku çıkarttı.
Evet.
Onun dışında oyun, güzel oyun, kontrollü oyun. Maçın başında mesela, şimdi şunu demek istemiyorum. El Nesri olsaydı gol demek istemiyorum ama maçın başında daha birinci dakikada Tadic'in Dzeko'ya kestiği pozisyon, bu kalitede bir santraforun o topu yere doğru vurması lazım. Yukarı doğru vurmaması lazım. Yani şu maçta 3-4 tane pozisyon buluyorsanız atacaksın abi. Bu kadar pozisyona girmesine rağmen Fenerbahçe'nin de Gudmundsson'un pozisyon dışında pozisyon verdiği bir
Yok yok. Net pozisyon bir tane.
Yani anda yok yani.
Ama şunu söyleyeceğim. Hemen geliyorum Mehmet sana. Bir de Oosterwolde'ye bir parantez açmanı rica edeceğim.
Evet.
Ama oradan da yani ben sana %100 katılmakla beraber bunu da sorgulamamız lazım.
Açayım, hemen açayım.
Yani Ferdi'nin yaşadığına benzer pozisyonlar yaşadı işin doğrusu. Sağ kanattan 3-4 tane onların hani vuramadığı son çizgiye girip orta var.
Yaşadı.
Yani biraz yardım da alamıyor sen Maximin'den işin doğrusu orada ama.
Yani şimdi şöyle, illa bekin arkasından, bekin tarafından orta gelmeyecek diye bir şey yok. Bugün Cafu ile Roberto Carlos'un arkasından da orta geliyor. Ama baktığın zaman ilk maça oranla oradan daha az tehlikeli geliyorlar. Evet, belki Ferdi kadar hata gitmiyor ama şu maçta bek olarak öncelikli görevin savunma. Yani Türkiye Ligi'nde sıradan bir Anadolu takımıyla oynamıyorsun. Orada Ferdi ile Maxim'in devamlı gittiğini düşün. Adamların geleceği tek bölge orası. Bana göre doğru bir tercih. Yani şimdi futbolda şöyle bir şey vardır ya. Ya işte mesela Allah korusun Fenerbahçe maçı kaybetse Ferdi'nin yokluğunu hissettik gibi hemen bir Hazır cevaplılık vardır ama yok.
Tabii. Evet.
Oosterwolde'yi de beğendim. Maxim de doğru yerlerde, sadece bitiricilikte doğru değil. Mesela alıp içeri çektiği pozisyonda verebileceği en fazla kavisi vermiş.
Evet.
Evet, çok az farklı çıktı.
Yani o da iyi işler yapıyor.
Evet, çok az farkla gitti dışarı.
Biraz İsmail baskılarda geç kalıyor. Biraz da stoperler, ya stoperlerle İsmail'in arası çok kopuk. Ya bir pozisyonda Lille'in kalecisi oyun kuruyor. Ön libero'larına baskıya giden adam İsmail. Yanlış.
Tabii.
Sen niye gidiyorsun? Sen iki stoperin önünden ayrılmayacaksın. Senin yerin orası. Bırak oraya Mert Hakan gitsin, Szymański gitsin.
Evet. Hatta faul yaptı bir tanesi.
Faul yaptı.
Evet. Mehmet, sen nasıl değerlendiriyorsun ilk yarıyı? Biz beraber izledik seninle. Biraz hakemin yönetiminden, daha doğrusu Lille'in yapmak istediğine izin veren bir hakem yönetimi var.
Yani en basit bir şeyi söyleyelim.
Katılıyor musun bilmiyorum.
En az 3-4 pozisyonda biraz da hikayeden Lille oyuncular yattılar. Hakem maçın sonunda, devrenin sonuna ne kadar ekledi? 1 dakika ekledi.
Bir dakika.
Yani bu bir noktada kötü niyeti ödüllendirme şeyi.
Evet.
Buna maalesef biz zaman zaman ligimizde de çok rastlıyoruz. Yani oyunun top çıkan o top bir türlü oyuna girmiyor, ne yapıyor?
En az 3 dakika koyması lazım.
Maçın sonunda 2 dakika, 2,5 dakika kalkıyor. İşte o zaman o futboldan çalana büyük ödül veriyorsunuz o 2 dakika, 2,5 dakikayı kaldırdığınız zaman.
Evet. Kesinlikle katılıyorum.
Burada bir yani basit hani kartlar daha bence mesela Mert'e gösterdiği kart tamam ama Mert'in tutulmasına göstermediği kart o da çok net bir kart.
Daha erken çıkabilir miydi?
Bariz ısrarla Mert Müldür'ün tutulmasına Mert Müldür gördü.
Evet. Mert Müldür'e. Hiç oynama niyeti olmayan değil mi?
Hiç oynama niyeti yok.
Oradan geçecek, belki girecek.
Hadi bir tuttu. Bırak. Yani bıraksa tekrar gidecek çünkü. Bırakmıyor.
Ona nasıl çıkmadı kart, enteresan.
Yere inene kadar şey yaptı. Yani çok, çok net sarı kart. Kart da çıkmış. Hani hiç kart çıkmamış olsa bazen o tip pozisyonları biraz daha geç göstereyim. Oyunu bir anda buraya şey tolere edeyim.
Tolere edebilirim.
Kart da çıkartmışsın sen. Onu mutlaka göstermen lazım. Öteki bir müdahaleye gösterdiğin kart tehlikeli bir ataktı vesaireydi diye. Bu hem tehlikeli olabilecek atak hem de %100 kötü niyetle yapılan ve ısrarla ve şeyle bilerek taammüden yapılan bir hareket.
Hiç oynama niyeti yok. Belinden indirdi.
Dolayısıyla hani o taraftan da belki eleştirebiliriz hakem biraz. Ama onun dışında yani Fenerbahçe'nin iyi oynadığını söylemek lazım. Bu kadar fırsat bulduktan sonra ben de Ümit Hocama katılıyorum. Bu kadar bulunca bir tane atmış olmalıydık. Yani 1-0.
Bir fark daha var. Katılacak mısınız? Şut atıyor Fenerbahçe ve kaliteli şut.
Evet.
Yani Szymański, Mert Hakan, Şövalye çok iki tane ters topu iyi çıkardı. Mert Hakan bir tane yatamadı. Yani ceza sahası sadece kupaları söylemiyorum.
Evet, evet.
Yani sezon başından beri en büyük belki eksiklerden biriydi bu denemeler ve gayet de güzel şutlar izledik.
Çünkü niye?
Doğru yerden doğru takibi yaparsan o toplar sana gelir.
Doğru yerde olursan
Doğru yerde olursan o top senin önüne gelir. Ama gidersen kenarlara, dönen top sana gelmez, rakibe düşer. O top sana gelmese bile en kötü rakibe geldiğinde taktik faul yaparsın, topun arkasına geçersin. Yani dediğim gibi hiçbir Şampiyonlar Ligi ön elemesinde, yani böyle bir rövanşında Fenerbahçe'yi hem böyle bu kadar pozisyona girerken hem de bu kadar kontrollü oynarken görmedim. Bunu net bir şekilde söyleyebilirim. Şimdi şunu hissediyorum. 70'e kadar hala Fenerbahçe bu oyunu sürdürebilir. 70'ten sonra tabii ki yenmen için gol bulman lazım.
skor bulamaması durumunda. Evet.
Şimdi orada muhtemelen eğer gol gelmese 70'ten sonra belki oraya bile kalmadan El Nesri'yi alacak. Allah'ın emri bu. Yani dolayısıyla 70'ten sonraki oyun gol gelmezse biraz daha tehlike arz edebilir.
Riskli.
Biraz daha risk arz edebilir.
O riski de almak zorundasınız hocam. Yani bu sonuçta 0-0 bir şey getirmeyecek Fenerbahçe'ye burada.
Yani <laughs> biraz şimdi bir şey diyeceğim olmaz. Hani <laughs> şampanyayı almadan patlatamazsın yani. Şimdi alacaksın abi. Bu riski alacaksın yani. Bu kadar basit.
Yumurtayı kırmadan <laughs> omlet yapamaz.
Evet, omlet yapamazsın ya da şimdi tabii burada gol gelmezse El Nesri ile Dzeko ile çift santrafor mu devam etmeli? Bu bir başka bir şey.
Ya da değiştirmeli mi?
Ya da hala yani çünkü bu tarz adamlar oyunu son dakikaya kadar götürmeyi düşünebilirler, anlatabildim mi? Çünkü neticede 1-0'a bu maç uzayacak yani. Bu bilinen bir şey. Onun için şu anda kaybedilmiş bir şey, o kontrollü oyunu sürdürecektir. Oyun bana ümit veriyor. Tek bir korkum, ben bilmiyorum orada aynı fikirde miyiz Mehmet abi, sen ne düşünüyorsun? Ben Mert Müldür'ün gördüğü kartın sarı, yani Mert orada oyuncuya bir hamle yapmıyor. Ayağını rakip oyuncunun önüne koyuyor topu hamle yapmak için. Oyuncu da vururken aslında Mert Hakan'ın tendonuna geliyor.
Ayağa geliyor.
Mert Müldür'ün tendonuna geliyor. Yani sarı karttan ziyade bilmiyorum faul de verilir miydi, o da başka bir şey ama şimdi kafamdaki soru işaretlerinden en önemlisi
Yeri nedeniyle ve pozisyonun akışı nedeniyle bence verdi o.
yani ben ona
Belki de iyi süzemediği için de verdi. Yani bu şey biraz karambol bir pozisyon çünkü.
Yani hayır zaten o atak oraya gel. Ha.
Biraz
ya
Evet.
karambol bir pozisyon.
oyuncunun ayağının önüne yani müdahale, yani oyuncunun ayağıyla hiçbir temas yok. Şimdi sen şut atacaksın, ben ayağımı koydum. Sana bu temasım yok. Ben seni engelleyebilirim. Pekala bunu rahatça yapabilirim. Şimdi buradaki temel sıkıntı şu. Mert Müldür'le devam etmek doğru mu değil mi?
Risk mi?
Risk mi değil mi? Çünkü niye? Sarı kartlı bir oyuncu. Bu tarz maçlarda hakem hiç es geçmez. Kötüyü çağırmayalım ama sanki bir Mert Müldür Osayi değişikliğinin, ha ben sorarsan ben bekle Mertçiyim, onu söyleyeyim. Ama şöyle bir maçta da iğne deliği kadar da açık bırakılmaması gerektiğini düşünüyorum.
Biliyorum. Bakınız 2 sene önce Jesus'lu Fenerbahçe'nin Kiev maçında
İsmail.
İsmail'in gördüğü, evet.
İsmail Yüksek'in gördüğü ikinci sarı kart.
Ki şeyi yani gidişatı tamamen değiştiren bir karttı o.
Tabii.
Yani Fenerbahçe tam tur alacak gibi giderken.
Şimdi Mert için yani şimdi İsmail Yüksek'in görevi, tanımı ve pozisyonu itibariyle risk daha büyük ama bunu söylememiz lazım. Yani Mert daha kontrol edebilir bunu ama sonuç itibariyle ben katılıyorum.
Bir Osayi değişikliği olabilir. Sen ne düşünüyorsun Mehmet bu konu?
Ya tabii ki burada ya teknik direktörün yapacağı yorum önemli. Oyuncusuyla konuşup sen görme kart bak cebinde var da diyebilir.
Dediği an görüyor.
Dediği an görüyor.
Dediği an görüyor.
Yaşadın mı böyle bir şey?
Yaşadım. Yaşadım, anlattım.
Evet. Evet.
Bizle de paylaş.
Sizle de paylaştım. Yani bir Kasımpaşa maçıydı Gençler Birliği ikinci senemde. Ahmet Oğuz bir pozisyonda kart gördü. Ahmet kartım var dedim. Yani devrede çıkaracağım. Evet. Bir dakika sonra kırmızı gördü. Hani bunu kötüyü çağırma mı dersin? Başka bir şey mi dersin? Bir de böyle bir şey vardır ya. Yani iyileri çağırıyorsun da Real Madrid'de hocam mı oluyorsun? Kötü bir şey söylediğin zaman sanki kötüyü çağırma. Bir de böyle bir şey oluyor ama bunu Mourinho gibi bir adamın bunu gözlemlemesi lazım. Ha bir de ne olabilir? Tadiç mükemmel oynuyor. Yaşına göre. Ya bek tek gelemediği pozisyon Gudmundsson'la gelemedi ki. Hızını aramış bir adamı karşılayamazsın.
Evet. Evet. Karşılayamaz onu.
Onda hiç Tadic'i değil.
Evet.
Orada kim olsa olsun sorgulamam. Ama bir İrfan Can'ın sanki bugün Szymański ile değil. Bak Szymański'nin şutu dışında yine oyunda çok bir şeyi yok. Yani doğru pozisyonda olduğu için top geldi. İrfan Can'ı biraz Szymański'nin pozisyonda kullanması gerektiğini düşünüyorum. Bak çok top düşüyor oraya. Yaya çok top düşüyor. Bunu değerlendirecek adam bana göre İrfan Can. Bir İrfan Can Szymański ve bir Mert Osayi değişikliği
Ben 0-0 giderken de ilk hamlenin İrfan Can olacağını ama o pozisyonu ama belki Tadic'in yerini değiştirerek belki nasıl olursa olsun bir noktada ben hani çok risk almadan da o değişikliğin yapılabileceğini düşünüyorum.
Duran top. İlk maçı hatırla.
İrfan Can'ı bir şekilde hiç olmazsa 20-25 dakika Mourinho'nun sahaya süreceği düşüncesindeyim.
İlk maç zaten
Yani ikinci yarıya çok belki karttan dolayı bir değişiklik olabilir. Çok fazla bir değişiklik şeyiyle, beklentisiyle girmiyoruz ama İrfan Can'ın ben erken geleceğini düşünüyorum. Yani bir şekilde.
ilk maçtan elinde datalar var. Jose Mourinho'nun, İrfan Can'ın free kick'i değil mi? Oyuna girdikten sonra.
İlk maçta ilk hafta sonu ilk 11 oynadığında da yaptıkları ortada yani.
Ha. Evet.
O şu anda formunu da devam ettiriyor.
Yani o ben sen söylemiştin maç önünde. Yani oyunun bir noktasında mutlaka hani skor ne olursa olsun İrfan Can'a bir şey
ihtiyaç
Evet, evet,
gelecek.
var.
evet.
Oyun gelecek yani.
Ama bu ihtiyacı hani tamam Tadic'i yaşından dolayı hani 36-37 dersin çıkarttığında İrfan'ı kenara alarak yaparsan çok doğru olur mu? Bu sana olumlu da dönebilir ama ben o yani rakip topu yaya doğru aynı geçen hafta mesela Çağlar'a yapmış olduğumuz eleştiri vardı ya, merkeze doğru çok uzaklaştırıyor. Bu da tam İrfan'ın istediği şeyler. İrfan orada daha diri, daha etkili.
Evet.
Yani orada sanki pozisyon bulabilir diye düşünüyorum. Ama mutlaka Mert Müldür'e de bak bunu bir kere daha söyleyeyim. Uyarı yapacaktır ya da değiştirecektir. Ondan
Şöyle
Tadic'in bir de şöyle bir şey var.
korkuyorum açıkçası.
Yani ortaya da çekse mesela hafta sonu bir pozisyon oldu. Yani dikkatlerden kaçmış olabilir. Çok da önemli bir pozisyon değil ama böyle sonlara doğru artık yani 75-80 Adana Demirspor çıkıyor. Tadic oyuncuyla beraber geldi. Sağa sola bakıldı. Hani benim bu adamı devredebileceğim biri var mı?
Biri var mı?
Yok, görmeyince Ceza sahasına kadar, çünkü ben bu adamı bırakırsam bu bizim başımıza iş açacak burada. Ceza sahasına kadar onunla beraber gitti. Sonra bir top geri döndü. Döndüğü anda hemen dedi sen al burayı gel. Şeyi değiştirdi. Koşarak yerine döndü ve şeyden o sorumluluktan uzaklaştı.
Hücuma
Ama 80 dakika oynadıktan sonra bile o sorumluluğu bırakmayan bir adam. Yetişemeyebilir hızıyla. O ayrı. Hani o çok korakor bir savunma yapması zaten beklemez ama en azından tutması gereken yeri tutma konusunda çok disiplinli bir oyun oynuyor.
Şunu söyleyebilir miyiz?
Onu söylemek lazım.
Lille'in ilk maçtaki üstünlüğünden daha üstün bir iç saha performansı göstermiyor mu Fenerbahçe? Yani Lille'in ilk maçta Fenerbahçe'ye kurduğu üstünlükten Fenerbahçe bugün daha
Bence de.
Kesin.
üstün bir oyun sergiliyor.
Yani onların da birkaç şutu vardı ama bugün Fenerbahçe çok daha ceza sahasında etkili o gün Lille'in olduğunda.
Dzeko bütün uzun topları aldı. İşte orada Mert Hakan'la Szymański'nin ya indireceğine ya da aşırtacağına mutlaka o topsuz koşuları yapması lazım. Orada yalnız kalıyor. Tadiç'le Maxim de onu orada yalnız bırakıyorlar. Dzeko hem topu alacak hem indirecek. Yani ona müsaade etmezler.
İlk maçta Ümit, ilk 30 dakikada Dzeko'nun 3 tane net pozisyonu var mesela.
Vallahi yani
2 sakar gol var. Yenen gollerin ikisi de sakar goller.
çok ümitliyim. Yani hiç ikinci yarıya dair de öyleyim. Yani
Bu arada şuna katılıyor musunuz? Son olarak yavaş yavaş oyuncular da gelecek. En-Nesyri hamlesi eğer tabii istemediğimiz bir senaryo 0-0 giden 60'ları 70'leri bence En-Nesyri hamlesi mutlaka İrfan Can'la gelmeli. Yani eğer kenara atacaksa.
zaten şöyle, o eğer
Yani tek hamle olarak görmüyorum ben onu. Yani o topun oraya gitmesi açısından da İrfan Can bu işte en önemli asetlerden biri bence.
Szymański'yi çıkarma ihtimalinin çok olduğunu düşünürsek burada ne kalıyor? Biri 39 yaşındaki Dzeko, biri 36 yaşındaki Tadic. İkisini çıkarıp İrfan Can'la El Nesri'yi alma ihtimali yüksek. Ama bir şey söyledin ya Murat abi. Ben 70'e kadar golsüz gitme ihtimalini hayır istiyorum.
Görmüyor musun?
Tam ondan sonra El Nesri'nin zamanı. Tabii ki 70'e kadar gol olursa da başımız üstünde yeri var. <laughs> Yani yememektense yani biz atarsak tabii ki demem.
Biz atarsak. <laughs>
Ama 70'ten sonra El Nesri 20 dakika sana sağlam bir Dzeko performansından daha fazlasını verebilir.
Bakalım neler olacak. Çıktılar sahaya. Exxen ekranlarında ikinci yarıyı izleyeceğiz. Maçın bitiş düdüğüyle birlikte tekrar karşınızdayız. Maç sonu tüm heyecanı, röportajları, yorumları sizlerle birlikte paylaşacağız. Maç sonunda birlikte olmak dileğiyle.